Hile shunga kerakli deding, titrab oldi mana.
Ay stres nasılsın stres? Cesur buradan gir. Cesur buradan gir. Buradan, buradan.
Burada.
Buradan gir. Buradan gir. O da gidecek oluyor mu? Buradan gir.
Nereye gitti sen?
Cesur buradan gir, buradan. Gel gel gel. Yürüyemiyorum. <laughs> Güzel mi Cesur, güzel mi?
Ne kadar?
Vah, gidip varıyor kızlar. Buna kara. El sallayın. Cesmin sen de mi gideceksin? Aa Cesur. Cesur ne yapıyormuş? Uuu, Cesur ne yapıyormuş? Ayakkabısını çıkarıyor kenara. Cesur ne yapıyorsun? Ne güzel geziyorduk şurada çocuklarla, değil mi Sıraç?
Tamam boş verin.
Cesur ne yapıyorsun?
Aylantiring.
Cesur. Cesur el salla el. Cesur mamiye el salla mamiye.
Herkes gitti bizim götürüp var mı ki?
Oğlum yok şunu al.
50 TL alalım.
Mami. Mami. Cesur el salla ya.